Villa Zeliş, Antalya'nın Kalkan Kızıltaş mevkiinde yer almaktadır. Villa Zeliş, uyumlu bir şekilde mavilerle döşenmiş, huzur verici bir görünüme sahiptir. Ebeveyn banyolu ve klimalı beş yatak odası ile on bir kişiye kadar konaklama imkanı sunan Villa Zeliş, manzaralı odaları ve ferahlatıcı dekorasyonuyla misafirlerimizin tercihi olmaktadır. Oldukça geniş ve yeterli donanıma sahip açık mutfağa da sahip olan villamız, kalabalık aileler ve arkadaş grupları için uygun özelliklere sahiptir. Villa Zeliş, sonsuzluk havuzunun tadını yabancı gözlerden uzak bir şekilde sevdiklerinizle birlikte çıkarabilirsiniz. Ilık yaz akşamlarını Villa Zeliş bahçesinde sevdiklerinizle yapacağınız barbekü keyfiyle taçlandırabilirsiniz.